Twisted. Şimdi öleceksin kardeşim. İzle. Bak.
Helal be.
Sana
Kral.
Şu kadar abi. Mü- mükemmel.
tutuştur bile harcamadım Twisted. Hocam T F ağlıyor.
Kesersen muazzam olur.
Tuvalete gidebilir miyiz? Şu T F yine ölmek istiyor.
İtem alayım ya.
Öldü. Ay. T F nerede ya? Şurada yerde yatan biri var, o mu? Deli de keseyim. Gelin ikide iki atayım ya. İkiniz de gelin. Gel Nidalee. Tutturdum bak. Mızrağı tutturdun gel. Draven ölüyor. Kule işte izle.
Nidalee de gelebilir karşına Kaan.
Gelsin ikide iki.
Allah fena mızrak yedim ben.
Draven'ı al. İndir orayı, helal olsun be.
Dınk.
Topta Thresh var.
Topta Thresh mi var? Topa bak. Tugay Heimer oynuyor. Erdo Pantheon oynuyor. Mutlu Barda almış.
Topta Thresh var. Yani gayet rezillik bir durum yani.
A D C salmadılar bize.
Abi Draven'ları öldükten sonra hasarları yok gibi bir şey.
Evet.
Kaan, Kaan A D C salmayınca Kaan elmasları bile yenebiliyormuş abi, böyle duydum.
<laughs>
Aynen sinirlendi şimdi.
Sinirlendi çünkü, evet abi.
Bak şimdi ne yapacağım onlara.
O Draven'ın anasını.
Abi basalım diyeceğim ama o kadar alakasız takımız ki.
Bas bas ya.
Oğlum basarsak sıkıntı yaşarız. Hem Thresh var
Zaten yenilelim bence.
Thresh artı Pyke var.
hem Pyke var.
Onlar zaten bizi basar.
Bunlar gelecek büyük ihtimal.
Twisted Fate bir kart koysa chat.
Kar koyacak. Pyke'la Thresh çekecek. Oğlum bunlar basmazsa kim basacak başka anasını satayım?
Bas bas paraları Leyla'ya.
<laughs>
Nereden basacaklar acaba?
Ben niye ben niye Hammer oynuyorum? Hop. Div div div.
Diyor.
<laughs> Abi yapıyor muyuz bu arada?
Oğlum.
Ben sizin peşinizden geliyorum ama.
Abi yok, savunalım sadece şuraları.
Tamam. Savunun diyorum dünden.
Ben neyle başlasam acaba? W ile mi başlasam?
W R W çık.
Ya Kai'Sa dur çalı da ben tını topluyorum.
<coughs> Sırf kostüm var diye şu Hammer oynuyorum ya.
Bak Kai'Sa
Abi oynanır ya kostüm için.
çok tatlı bence.
Ben zamanında vardı. Kostüm yüzünden main demiştim. Kaan ne yapıyorsun Kaan?
Ben kendimi A D C zannettim de, şey, jungle zannettim de.
Sağ sağ kal. <laughs>
Vallahi bak yemin ederim. Devam edecektim, kesecektim.
Diana tabii.
Diyorum ki Erdo niye hasar yiyor falan diye düşünüyorum. Diana ile hep jungle oynadığım için.
Satış oyunu bu oyun.
Ulan Twisted Fate. Bak artistik yapma menzilim var diye.
Hamurun başında delikanlı adamın aklını alır aklına.
Ne oluyor lan? Aha.
Botta bir şeyler yaşandı.
Be.
Mutlu yine konuşuyor.
Bard farkını ortaya koydu.
Mutlu kızınca demirleri bile yenebiliyor.
<laughs> Demirden korksak direnebilmezdik.
Şu ya şu.
Bak kendini bok zannetti öyle iki tane. Çalı yapılmışlar oyun başı. Bir tane Q tutturdu diye ha diyor ben bunları döverim. Ha döversin.
Twisted. Şimdi öleceksin kardeşim. İzle.
Twisted'de ben izliyorum şu an.
Bak.
Helal be.
Sana
Şu kadar abi.
Kral.
Mü- mükemmel.
tutuştur bile harcamadım Twisted.
Hayatta herkes şunun kadar sözün neri olsa.
Daha ne olsun abi.
Twisted seni ikinciye kesebilir miyim acaba? Twisted'ın sıçrası yok.
Bunda bariyer yok.
Biraz öne gelsin alırız onu.
Beni yıldıramazlar.
Görüyor musun beni?
Ha siktir.
İleride
Görmüyor, görmüyor.
Yukarıda.
topta.
Ha siktir. Flash şimdi harcadım abi. Ben öldüm. Ve ben öldüm.
Gel.
Geldim.
<clears throat> Abiler bana yardım eder. E, e, e. E, a, om, tı, tırı, tı, tırı, rı, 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 rı.
T F yine öldü. O mutlu da gelmiş genge. <laughs>
<laughs> Oğlum siz hayırdır ya?
Dayım atıyor.
Oy ne oynadım be, ne oynadım. Çok iyi.
Çünkü harbi yaptın ha bir şeyler.
Abi vallahi yanlışlıkla yaptım ama oldu bir şeyler he.
Ya oradan sağ çıkmam bence muazzam olay.
Flash'ım yok çünkü.
Tabii abi. Aşağıdakini de kesersen muazzam olur.
Hocam T F ağlıyor. Tuvalete gidebilir miyiz?
Anasını siktiktir ya bunu.
Gün batıyor.
Draven
Ya <laughs> sonra diyor ki ya ben küfür etmiyorum aslında.
güzel kaçıyor.
Abi beni siz küfrettiriyorsunuz.
Artık beni dışlamayın.
Ne yapar ya bu? Bu gank mi alacak?
Erdo hazır olunca söyle, buradan gireceğiz beraber.
Jungle'ı gören var mı?
Bir dakika dur, Gromp keseyim ya. Sandal yok.
Jungle bende.
Gözlerimde perde yok.
Öldüm. Şunun bir tane var ya.
Ne oluyor oğlum ya? O ne ya? O Draven o mızrağı yeseydi var ya çok bomba olacaktı.
Çok iyi.
Ben şimdi item alayım ya.
Ya şu T F yine ölmek istiyor.
Gece yaklaşıyor.
Öldü.
Ya öldürün şunları ya.
O, o klavye sesinden sonra zaten ölmesi lazımdı abi.
Yok gitmiş orada pembemi kesmeye çalışıyor. Ya bu rahat bırak kardeşim pembemi ya.
Abi botta alışkanlık işte. Bizi bilen bilir.
Evet. Biz pembe
Akıllanmıyorlar.
Bizi kesin ama pembemizi kesmeyin.
vermeyiz kardeşim.
<laughs>
<laughs>
Canımızı al, pembemizi kesme.
Benim de yampirimi bırakın.
Beni bırakın, beni bırakın, beni bırakın yan biriyle.
<laughs>
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Bir plate de alamadım be. Dönsem ne alabiliyorum? Şunu alabiliyorum. Döneyim.
Abi Pyke hala gözükmüyor ya. Heh, geldi.
Bir girdim çıktım ona. Bir yarı can yaptım onu.
Güzel oldu ha. Ona mızrak fırlatayım mı?
Salak T F. Base attım. Hala pembemi kesmemiş. Ay. T F nerede ya? Şurada yerde yatan biri var. O mu?
Mid'de tekten girenler.
Ne oluyor orada?
Ay güzel kaçmaya çalışıyor ama yetersiz.
Hemen kokuyu aldım. Kill kokusunu ve geldim.
O zaman bir de ejder kokusu.
Burada totem var.
Totem, ille de totem.
Gerçekleri göremiyorlar.
Dayı iyi misin?
Dayı.
Oo.
Ultisi var mı bunun ya?
Bana inanmıyorlar.
Neyse ikide iki aldı bu.
Dayısa da yalandan kasıyor ha.
Neyse.
Kayısa yalandan değil kardeşim.
Eşit yani.
Mutlu kardeşimiz Kayısa'yı kastırıyor.
Doğru.
Her lane'de kazandı. Kimseye şey de gidemiyorum. Gank de gidemiyorum.
Mutlu kardeşimiz iki kez domalmış ama.
Sözümü dinleyici.
Hadi buyur şimdi bu söylenecek laf.
Oha Tugay. Tugi biraz
Sen çok tehlikeli bir adam oldun Tugi. Oğlum ne oluyor orada ya?
Ah.
bakayım, geliyorum.
Öldürdünüz mü onu? Free kick kokusu alınca Kaan.
Öldü. Mid, şey midde Nidalee.
Dere gelsin.
Deli de keseyim. Gelin ikide iki atayım ya. İkiniz de gelin. Gel Nidalee. Tutturdum bak. Mızrağı tutturdun gel.
Bu Pyke ne kadar hızlı geliyor ya.
Aa, Erdo geldi. Erdo geldi. Ne oldu ha? Tutuştur. Hadi siktirme, öldü. Hayır, stun yedim.
Sen de öldün lan.
Stun yedim. Stun.
Erdo don, döngir döngir.
İşte bu hayatta götünü kaldırmayacaksın.
Şu ya şu.
Anlaki oldu ya.
Çok rahat oldum. O yüzden böyle oldu.
Dayı var ya, muazzam harita takibim var.
Bak Pyke burada Pyke.
Oo, hoş olmadı.
Pyke ulti atar.
Em yok. Em yok.
Bir dodge at. Bir dodge at. Ah.
Eh, eh be.
Be ah be.
Neyse.
Nazarlık öldük. Ne yapıyorsunuz siz?
Midde, midde de şey, midde.
Ay
Bu ne yapıyor lan burada?
Şu stun'ın güzelliğine bak.
Uf yavrum benim.
Orospu evladına bak, benim oralarda geziyor.
Kim o, Pyke mı?
Pyke de orada.
Ha.
Hı hı.
güneşin ışığına aldan.
Amına kolumun oğluna bak ya. Bak nasıl kaçıyor göt oğluna bak.
Tuttum tuttum tuttum. Tamam. Onu sal kanka, boş ver. Aa Thresh.
Aa.
Kucak aç.
Oraya mı gelmiş? Vay sapık vay. En son base atıyorum diye beni kandırdı abi.
Lan Q.
Hata bende.
Belki dedim bunu keserim.
Burası S S. Base attı muhtemelen ölmek üzereydi.
Ya o kuleyi bırakın oğlum ya.
Çok iyi geliyorum ben de.
<laughs> Tek girişte T P yaptığıma bakın.
Sözümü
Ben macera sevmiyorum oğlum.
Top da gözükmüyor. Ben. Aha aha. T F'ye bak.
Yapıştır onu. Çok iyi be.
Seks filmlerinde senaryo yazıyorsun. Kuşadası'nda barım var, regi.
Başka çare bırakmadılar.
O bende yok.
Bu kim böyle? Pike.
Ondan sonra neydi? Ee, yemek diye küçük hapları yiyorsun ve macera sevmiyorsun. Seni tebrik ediyorum.
<laughs>
Aha. Geri zekalı.
Adam gelemeyecek.
Geri zekalı. Aa, aa geldi abi.
Aa ha şey değişmiş lan doğru.
Bak. Evet, dedim ha.
<laughs>
Üf. Kayısa tam yerinden vurdu vallahi.
Söylediklerinin hepsi gerçek.
Of.
Ay yanlışlıkla R yaptım. E, E R yapacaktım. E gitmedi.
Aa Thresh var. Uy Thresh'i bir stunlamışım.
Haberin yok.
Draven ne yapıyor burada?
Bunu da stunladım.
Artık beni dışlamayın.
Öldü.
Draven kaçıyor. Arkasına bakmadan.
Draven'ı kovalarım ben. Geliyorum arkasından.
Ben de geliyorum.
Bak şurada sürpriz var, haberi yok. Amına kodum seni.
<laughs>
Artık geri dönemem.
Ulan beni şey yaptı.
Uçacaksın.
Uçamadım ona.
Uçacaksın. Havalara uçacaksın.
Pembe mi kesti? Piç şunu öldürün.
Koş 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 koş.
Kaçıyor.
Nerede o?
Artık yalan yok.
Ay yanımda. Çok topuk yaptı. Çok kaçtı.
Öldü o. O da stun yedi.
İnanılmaz bir hasar çıkartıyorum ya. iki bin beş yüz param olmuş.
O beni çekti. Orospu evladına bak.
Döneyim ben ya. Tek atarım.
Aa burada biri var.
Ya dur. Thresh burada duruyor zaten.
Ben öleceğim mi? Ne yapıyorum? Thresh'e gidiyorum ben.
Ne bileyim takılıyorum. Geliyorum arkandan. Thresh'e bak ya.
Lan yardım et lan.
Amına kodumun oğlu.
Geliyorum geliyorum.
Allah mızrak yedim.
Ben WhatsApp'tan bir mesaj attım da.
Kaçtım. Git lan onu öldür onu. Önüne gider insan önüne. Yok yok burada aşağıda şeyi alıyor. Biz, ben şimdi rahatsız edeceğim onu.
Aha ben onu alırım ha.
Aldan.
Geldim ben de seninle Tugi.
Ben de geliyorum. Ama uzağım ben bayağı.
Kaçtı zaten.
Güneş sizi kör etmiş.
Dayağı yedi o tamam.
Arkadan kapatıyor mu onlar sizi? Dur bakayım hele sen.
Geceye kucak.
Gel buraya gel.
Hayda.
Off etti lan adam.
Bunu kesek madem.
Lan bu ne yaptı ya?
Draven'ı keseyim ben bir.
Lan nasıl kaçıyor bu?
Draven ölüyor. Kule işte izle.
T F bir canla kaçmış var ya. Üf.
Draven ölüyor izle.
Ben niye girdim lan buna?
Tıklamışsındır yanlışlıkla.
Fare mi ulan?
Nidalee de gelebilir karşına Kaan.
Gelsin ikide iki.
Hı.
Öldü. Aa ölmez mi yoksa? Öl ölmedi lan. Öldü.
W basıyor.
<laughs> Öldü öldü.
Kuleye vuracağım.
<laughs>
Sözümü dinleyecekler.
Öldü diye bırakmıştım zaten. Öldü.
Erdoğan neredesin? Gel direkt buna gidiyoruz.
Gözlerinde
Geliyor arkadan kapatıyorlar bizi.
Gel oradan, gel oradan, gel oradan, gel oradan, gel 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 gel. Ben de geldim. Sıkıntı yok, geldim.
Oraya girme. Allah.
Oğlum.
Oha!
Thresh'in.
Benim daha Zhonya'm var oğlum. Öleceğimi düşünmedim. Basardım.
<laughs> Tek yedik Kamil.
<laughs>
Vallahi pof attı adam bana.
Amanın.
Oo kapattı. Ulti attım oraya.
Peki Zhonya bas, peki Zhonya bas.
Oo siktik.
Bunun ultisi varsa yok.
Uf Tugay ne kaçtı be.
<laughs>
T F yanda. Bak burada T F var.
Taretleri koydum gittim ha.
Ne yapıyor oğlum bu T F ya? Yine mi kaçıyor bedavadan ya? Beni hızlandıran yok mu?
T F T F yapıyor.
Onu durdurur.
Oo.
<laughs>
Kim o? Nidalee.
O mızrak ananın amına girsin be.
ayın da zamanı gelecek.
<laughs> Burada çiçek vardı, onu keseyim bari. Nerede o? Ha.
Uf. Araya bir tane daha girdi.
Dur Erdoğan neredesin?
Söylediklerimi
Geliyor.
Arda'ya demin aramda da girmişti.
Ulan bir Q dönmedi lan. Çok yazık. Bana bugün girme günü ya.
Yetişemedim.
Yazık ettim yazık. Kendinden çok. Pike.
Çok param var. Base atıyorum.
Ayağım var ya abi.
artık geri dönemem.
Ben de onu söyleyecektim biliyor musun? Bayan vay amca. Çat. Çat. Aha bak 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 bak.
Ay ışığıyla.
Kapat orayı. Kapat kapat kapat.
Çekildim bilerek bak. Kapatmak da değil.
Ah milyonu sandım yanlışlıkla. Bir yandan fight geliyor.
Yes.
Ayak ayağından girenler. Gelsin bakalım.
Ben içlerine gireyim, siz de gelin.
Güneşin ışığına
Hadi gir.
Erdo nerede? Erdo gelsin.
Ben buradayım.
Gözükmüyorlar. Neredeler? Aha aha aha.
Ben içlerine giriyorum, içlerine giriyorum.
Stun yiyeceğim ben.
Seviyorsun işe girmeyi.
Erdo girdi içlerine.
Er, Er- Erdo girdi.
Ya oğlum beni kimse tanıyor bu kadar, anlamıyorum ki.
Son bir stan, o da benden. Aha.
Bu ne lan, yandan şey geldi.
Bak bak Thresh'e bak, orospu evladına bak.
Yer, <laughs> ya manyak ruh hastası. <laughs> Gerizekalı.
Bak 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 önümde.
<laughs> Mutlu ne yapıyor lan?
Deminden şimdiye kapı açtım.
Aha.
Bak kaltak.
Help, help.
Köpek.
Neredesin sen?
Ah be, W atamamışım.
Aha. Uf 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 uf.
Çalacağım.
Bak bu yine mi kaçıyor?
Sokuyorum diyorum dünden.
Adam çaldı.
Çat.
<laughs> Abi geldirip fırlatıyor ya, çok komik. Erdoğan'ın Q'lar mükemmel. Of amına kodum.
Bir
Aa yanına geçti lan. Tüh.
Bir şey söyleyeyim mi?
Neyse ejder çıktı.
Ben skorları daha yeni görüyorum. Kaan ne yapmış öyle ya? Kardeşim.
Bakalım.
Kaan taşımacılık. Kaan.
bir ve üç.
Çıkar bakalım bir. Çıkar bakalım bakalım bir.
Masanın üstüne koyayım mı?
Çıkar şuraya masanın üstüne koy.
Çok büyük adam çok.
En büyük mü bilmiyorum ama.
Ya. <laughs>
Kaan bu oyun senden yirmi bir kill bekliyorum abi.
Kardeşim yani sizde e, yirmi altı asist var Mutlu. beş sıfır topumuz var.
Bak ben diyorum ki senden yirmi, yirmi bir kill bekliyorum diyorum senden.
Jungle'ımız on dört asist. Şimdi neden yirmi bir diye sorarım.
Beni yıldıramaz.
Neden sorarsın biliyor musun? Senin uğurlu sayın o.
Evet.
Bu adam ne yaptı bana ya?
Oğlum bizim jungle'ımız yok ki burada, biz ne yapıyoruz?
Beni
Nidalee var.
Jungle yukarıda, jungle yukarıda bir şeyler deniyor.
yukarıda
<laughs> Jungle'a tekte girenler olmuş.
O ejderi bırakmamız lazım şu an.
Ben bıraktım abi.
Aa,
Aha! Abi
Geldim geldim ben oraya
geldi.
farkında değilim lan.
geldim. O ejderi de onları da dizeriz.
Dikkat.
Gelin geldim. Gir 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 gir.
Allah fena mızrak yedim ben.
Draven'ı al. İndir orayı, helal olsun be.
Dınk.
İndir onu yere.
Of of of.
İndir onu yere. Tırırı tı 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 tı.
Legolas.
<laughs>
Yohivi. <laughs>
Yukarıdan Pyke geliyor.
Pyke'a doğru bir.
Sözümü dinleyecekler.
Bunların hepsi bir tane sayılır.
Kaçamam Pyke. Amına koyarım.
Aha! Bu vatandaş ne yapar?
Adam, ölü adamdan Q yedim ya.
Ne yapar bunlar ya? Şarjım bitti.
yirmi kilo olduk. Bir kill daha alacağım. Bitireceğim.
Belki ama zamanla uğurlu sayın yirmi iki yirmi üç olmuştur abi.
Yok abi.
yirmi bir kalsın. <laughs>
Ay imdat.
Ni-
Aa,
Ne koyarım lan senin.
Nidali, Nidali var içimde imdat.
Yanlışlıkla iki kill aldım.
Abi de, o işte dedim ya, o şey var.
Oynadeli ölecek, Oynadeli ölecek.
Yıllar sonra değişmiş.
Draven, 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 Draven.
Ben gelene kadar bütün killer alın.
Nidalee'yi öldürün siz. Draven.
Dur bak şimdi.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
yalnız aşk mı? Yok kendi bildiğin ne varsa sen
Aman ha, şş, az daha ölüyordun.
Uy, oy, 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 oy.
tarafında yalnız.
Bitti. G G abi.
Biliyorum kaydetmesem bu. Bu kaydedilmez mi be?
Lane fark etmez, Kaan affetmez.
Bak.
Bard S artı mı ne? En son domalıyordu oğlum mu?
Eyvallah.
<laughs> Bu lafından sonra bir daha ölmedim.
Ne yazmış, ne yazmış? S X'i almışız.
İstikrar abi.
Abi top lane'den fazla hasar vermişim. Ben başka bir şey demiyorum.
Mutlu da S artı almış ha.
O, onu diyorum işte, domalan adam S artı alıyor. Keşke herkes böyle domasa abi, ne diyeyim.
Bir